Evet sevgili izleyiciler, şimdi emeklilerle ilgili birçok haberler çıkıyor. Artık ben emeklilerle ilgili çok da haber yapmayı istemiyorum. Çok da haber dinlemeyi de istemiyorum. Çünkü bunların çoğu algı. Yani on iki ay emekli efendim haberi yapılır mı ya? Yani e, Haziran'da emekliye zam yapıyorlar. Hemen ertesi gün işte emekliye yeni bir bir şeyler yapılacak, işte ek ödemeler yapılacak, işte efendim e, ilave paralar verilecek falan filan derken zaten altı aya geçiyor, yılbaşı oluyor. Emeklinin normal alması gereken işte o enflasyon farkları aldığı zaman işte yapıldı. Aynı zammın ertesi gününde tekrardan başlıyor efendim bir altı ay daha haber haber. Hazirana geliyor, normal alması gereken veya artması gereken paralar efendim sanki hazırlanmış, çalışılmış gibi anlatılıyor. Bıktık artık. Şimdi önceden vatandaşlar emekli maaşını efendim çaya, simide efendim bağlarken veya bir kısmı işte efendim ben o gün şu kadar altın alıyordum bugün alamıyorum falan derken şimdi bakıyorsun efendim siyasiler de aynı hesabı yapmaya başladı. Hatta parti liderleri de aynı hesabı yapmaya başladı. Sonuçta istediğiniz kadar konuşun, istediğiniz kadar hesap yapın. Emekli aldığı parayı da biliyor, e, ne alacağını da biliyor, nasıl geçineceğini de biliyor. Yani herkes sıkıntısının içinde yaşıyor arkadaşım. Yani bugün emekli gerçekten zor durumda. Hele evi yoksa yandı. Şimdi eskiki durumlar da yok. Yani bir emekli gidip oğlunun kızının yanında da kalamaz. Herkes kendi geçim derdine düşmüş. Herkes kendi geçiminden aciz duruma düşmüş. Nasıl olacak bu işler? Ya emekliye güzel bir para vereceksiniz. Emekli geçinecek. Şimdi bu olur mu? Ekonomi yeter mi? Şu mu bu mu demeye gerek yok arkadaşlar. Yani, yani bunu zamanında Erbakan hükümetinde, Erbakan Hoca kendi hükümetinde göstermiş. Yani hortumları kesmiş, havuz sistemi yapmış, havuzdan artan parayı emekliye, işçiye, memura, köylüye, çalışana, herkese vermiş. Şimdi geziyorsun Türkiye'yi, hiç ideoloji farkı olmaksızın herkes Erbakan Hoca'nın bu yaptığı büyük zamdan bahsediyor ve onu rahmetle, saygıyla anıyor. İşte bu güzel bir şey. Böyle olmak lazım. Tamam, belki ülkemiz bazı silahlar yapıyor olabilir. Sonuçta emekli zor durumda arkadaşlar. Emekli geçim derdinde, emekli ne yapacağını bilmiyor. Pazara gidemiyor. Yani pazara bin lirayla gitsen dört çeşit bir şey alabilirsin. Yani yüz liradan aşağı malın fiyatı yok. Şimdi bazı emekli arkadaşlarla konuşuyoruz. Şimdi emeklilerin alacağı e, zammı bir yerde TÜİK, işte enflasyon hesapları e, efendim belirliyor. Şimdi TÜİK'te onlarca, yüzlerce insan çalışıyor. Bunları çalıştırmaya gerek yok. TÜİK zaten her ay hangi rakamı açıklayacağını daha önceden hesap etmiş, e, belirli rakamlar. Hiç o insanları çalıştırmaya gerek yok. Her ay çıksın şu desin, bitti, konu kapanmıştır diyenler çok.
Biz bunları duyuyoruz. Yani bir şey bir kere söylenir. Şimdi sosyal medya var. Adam senin on sene önce konuştuğunu, beş sene önce konuştuğunu, yirmi sene önce konuştuğunu ortaya çıkarıyor. Yani her çıktığında işte enflasyon düşecek, faiz düşecek, işte refah payı vereceğiz, şu kadar zam vereceğiz. Yok. Her gün daha aşağıya geriye gidiyorsun. Alım gücün azalıyor, geçim zorlaşıyor. Bunu emekliler söylüyor arkadaşlar.